Ya Kemal doğru ol be. Dürüst ol dürüst. Adam gibi dürüst ol. İstismar siyaseti yaparak milletin karşısına çıkma. Yanına bir iki tane başörtülü bayanı alıp onlara rozet takmakla bu işi çözdüğünü veya çözeceğini mi zannediyorsun? Bu zatın artık yaşanmayan bir sorunla ilgili bir gece yarısı ortaya çıkıp kanuni düzenleme teklif etmesinin Gerisindeki riyakarlığı görüyoruz da başka ne hesap var? Onu da değerlendirmemiz lazım. Bu değişikliği iptali için büyük bir keyifle Anayasa Mahkemesi'ne götüren kişi kimdi biliyor musunuz? Bizzat Kılıçdaroğlu'nun ta kendisiydi. İşte ismi, işte imzası. Kılıçdaroğlu'nun iptal başvurusunda yer verdiği başörtüsünün çağdaş demokrasiye tehdit oluşturduğu kamu düzenini, toplum huzurunu ve beraberliği zedeleyeceği ifadeleri hem bu şahsın alnına hem de demokrasi tarihimize kara bir leke olarak kazınmıştır. Dava açanların başında da kim geliyordu? Bu Kılıçdaroğlu. Onun da yine işte ismi ve imzası Kılıçdaroğlu Belgeyle konuşuyorum Belgeyle Senin imzalarınla konuşuyorum Bey Kılıçdaroğlu Dürüst ol dürüst Artık bu yalanların yetti ya Şimdi sizlere CHP'nin Ve Kılıçdaroğlu'nun başörtüsün meselesiyle ilgili yaklaşımlarını Bir videoyla kısaca hatırlatmak istiyorum. Bu yaralardan biri de başörtüsü mevzusu. Bu hakkı yasal güvenceye alacağız. Konuşmaya gelince çok güzel konuşuluyor ama bir icraate gelince nedense benim başörtüm bir şey şeyi engel oluyor gibi davranılıyor. Bu da Aynen, bana bak en bak çok Bakın, ilginç geliyor benim da Allah'a zorlamadım ve ibadetimde kimse, kimse giremez. giremez. Kimse giremez. Evet. olamaz. olamaz. Ama oluyorlar. Demek, Alıyorsunuz. Demek ki... Sadece bizim devletin değil. Peki devletin koyduğu kurallar neden sadece benim özgürlüğüme karışıyor? Hayır. Türbanla öğrenciler okula girecektir diye. Düşünebiliyor musunuz? Evet. Bir gün türbanla yarın birisi diyecek ki hayır ben peçeyle gelmek istiyorum. Doğru. Bir başkası diyecek ki hayır ben onunla değil çarşafla gelmek istiyorum. Siyaset bu alana yani dil alanına girmemelidir. Veya sadece seçim Veya zamanlarında sizin... başörtülerin yanına gelinmemelidir mesela değil mi? Hayır biz... Eğitim kurumlarında da ilk, i̇lk de, orta öğrenimde olmamalı. İlk orta olmamalı? Evet. Belediyede mi olmamalı? Belediyede kamu yani hizmet veren kişi aynı. Kamu görevlisi için. Bu ikisinde olmamalı, olmamalı. yasalara aykırı ise yasaların gereğini kim yapacak? Ama kamu görevlisi ise eğer bu ülkede hukuk varsa, bu ülkede yasalar varsa, mahkemeler varsa, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi varsa gereği yapılır. Bir hakimin türbanlı olması doğru değildir. Bunu geçelim. Doğru değildir. Dünyanın hiçbir yerinde bu. Olmaz. Türbanlı bir polis de olmamalı. Türbanlı bir subay da olmamalı. Türbanlı bir hakimin karşısına gittiğimde benimle ilgili haklarımı koruyacağı ve adaleti yerine getirebileceği doğrultusunda kuşkum var. Türban, irticai faaliyetlerin, şeriat isteyenlerin üniformasıdır. İlla ömür boyu takacak diye bir kural var? Ben biliyorum. Niye türban takıyorsun diye bir şikayet oldun bugüne kadar? Hayır, niye türbanla okula giriyorsun diye şikayet. Şimdi bakın devletin kuralları var söyledim ben size. Devletin İnsanlar kuralları var. İnsanların var efendim. Allah böyle aşkına ilkokula giderken nasıl gidiyoruz? Ortaokula giderken nasıl gidiyoruz? Meclise giderken nasıl gidiyoruz? Subaylar nasıl gidiyor? Hukuksuz tavır içine girmeyelim. Bırakalım bu işken doğal meclisi içinde çözülsün. Efendim? Bu yaralardan biri de başörtüsü mevzusu. Bu hakkı yasal güvenceye alacağız. MİTİK'te yaşlı bir kadının başörtüsünün çıkarılmasına Erdoğan tepki gösterdi. 80 yaşındaki bir Anadolu kadınını sahneye çıkartıp onun başından onun başörtüsünü çekip çıkartmayı siz hangi insani anlayışla bağdaştırıyorsunuz? Hangisiyle bağ? Bu yaralardan biri de başörtüsü mevzusu. Bu hakkı yasal güvenceye alacağız. 28 Şubat 1997'deki Milli Güvenlik Kurulu bildirisinin açıklanmasının ardından sözde irtica ile mücadele adı altında düşünce ve inanç özgürlüğü baskı altına alınmaya başlandı. 28 Şubat yargılamalarına ne diyor Sayın Kılıçdaroğlu diye? 80 yaşındaki, 90 yaşındaki insanı getiriyor ve bu insanlar onurlu insanlar. türban kelimesini kullanmayı da kendime yediremiyorum. Benim evet, için bir çuldur o. Ee, bir metrekarelik bez parçası. Eski. Üniversitede türbanın önünü açacak düzenleme meclis genel kurulunda muhalefetin sert eleştirilerine hedef oldu. Öne çıkan temel konu düzenlemenin anayasa ve laikliğe aykırı olduğuydu. Gündem türban filan değil. Hedef laiklik. Bu doğru dürüst bir Hedef layıklık. Minareler sürgümüz, kubbeler miğferimiz, camiler kışlamız diyen siyaset adamları layıklığın güvencesi olamazlar. Dünyanın hiçbir demokrasisinde din referans alınarak Anayasa değiştirilmesi. Karmaşanın, ayrışmanın, toplumsal huzuru bozmaya yönelik davranışların bir an önce önünün alınabilmesi amacıyla yürürlüğü durdurma isteğimizi de dilekçemize eklemiş bulunmaktayız. Değerli Kardeşlerim, evet gördüğünüz gibi tablo gayet net bir şekilde ortadadır. Geçmişte bu ülkede başörtüsü diye utanç verici bir mesele yaşandıysa bunun tek müsebbibi en bariz örneğini bizzat Kılıçdaroğlu'nun temsil ettiği CHP zihniyetidir, CHP faşizmidir. Bu faşist kafa kendi çıkarları için dün ülkemizdeki bir kısım insanların laiklik hassasiyetini istismar etmişti. Şimdi de aynı kafa milletimizin başörtüsü hassasiyetini istismarın peşindedir Can Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile. Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.